Şampiyonlar Ligi'ne veda edilmesinin ardından Marsilya'da ihtiyaç fazlası oyuncular bir yerlere gönderilmeye çalışılıyor. Birisi Angel Gomes, diğeri Arthur Vermeeren. Kadroda revizyona giden Fransız ekibinin sportif direktörü Karagümrük'ün eski oyuncusu Mehdi Benatia, Türkiye'deki sosyal medya hesaplarını kullanarak Galatasaray'ı konsolide etmeye çalışıyor. Son 5 maçta sadece 8 dakika süre alabilen Gomes adeta kadro dışı kalmış durumda. Sarı Kırmızılılar o mevkii için Yaser Asprilla'yı almış olmasına rağmen ilginç şekilde bir Gomes gündemi oluşturuldu. Leipzig'ten kiralık olarak Marsilya giden Vermeeren için de benzer bir durum var. 4 Ocak'taki Nantes maçında gördüğü kırmızı karttan bu yana sadece 1 dakika süre alabilen genç ön libero için teknik direktör Roberto De Zerbi kısa süre önce çok sert ifadelerle dolu bir açıklama yaptı. Özgüvenini mi kaybetti bilmiyorum ama fiziksel ya da zihinsel olarak iyi oynadığını henüz görmedim.